Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere sandık düşürme kodunu göstereceğim. O zaman hemen başlayalım. Elinize arkadaşlar herhangi bir zırh filan bir şeyler alın. Mesela kılıç alıyorum. Mesela kafanıza göre bir şey alın arkadaşlar. Kalkan mesela. Şimdi bir tane sandık alın. Şimdi arkadaşlar ilk olarak İlk olarak arkadaşlar sandığı bir yere koyun. Sonra arkadaşlar şöyle sandığın köşesine gelin. Sandığın köşesine gelin. Sonra arkadaşlar buradan bekleyin. Arkadaşlar buradan içerik üreticisi. Şu yere gireceksiniz. Bu yere gireceksiniz arkadaşlar. İçerik üreticisine. Sonra arkadaşlar burada koordinat arayüzü etkinleştirme. Onu etkinleştireceksiniz. Arkadaşlar onu etkinleştireceksiniz. Şimdi hmm, arkadaşlar onu etkinleştirdikten sonra yazma kısmına gelip şu üstteki üstte koordinat kopyalama var. Bir tane üstte onu koordinat kopyalayın. Sonra öbür köşeye geçin. Öbür köşeden arkadaşlar koordinatı kopyalayın. Kopyalayın. Sonra ise arkadaşlar sandığı düşüreceğiniz yere gelin. Mesela ben sandığı buraya düşürmek istiyorum. Buranın koordinatını kopyaladım. Sonra ise arkadaşlar Toolbox'a girdim. Sonra buraya hmm, sandık düşürme. Şimdi arkadaşlar klon komutunu kullanacağız burada. Klon. Sonra ilk ilkine girdik. Sonrakini girdik. Ve sonuncusunu da girdik. Sonra ise arkadaşlar zaten bu kadardı. Arkadaşlar şimdi ise zaten tıkladığınız zaman hemen sandık geldi. Gördüğünüz gibi. Bakın sandığın içinde sandığa ben öbür sandığa bir şey koymamıştım. Şimdi bu sandığa bir şey koyacağım. Mesela eşya koyacağım bu sandığa. Mesela arkadaşlar bu sandığa eşya koydum. Şimdi hemen el hareketi yapıyorum. Sandık geldi gördüğünüz gibi. Sandığı açıyorum. Bakın içinde eşyalar var. Bunu arkadaşlar istediğimiz kadar kopyalayabiliyoruz.
O kadar fazla yapamıyoruz da. Şimdi ise arkadaşlar hmm, böyleydi. Neyse arkadaşlar, böyleydi işte bu da. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde sandık getirebiliyorsunuz. Bakın ben hemen şu eşyaları alabiliyorsunuz. Mesela böyle böylelikle sandık getirmiş oluyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi hep sandık geliyor. Arkadaşlar video bu kadardı. Eğer ki beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. O zaman bay bay.